Merhaba arkadaşlar, batugaming 17'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Batu Gaming'de Minecraft'ta devam ediyoruz. Lan ne oldu bana? <laughs> Yanımda arkadaşım Canerl var. Can dostum benim. Nasılsın Canerl?
İyiyim Batucuğum. Batucuğum. Kanka. Daha iyi kanka, daha iyi.
Şimdi şöyle bir olay oldu. Ben çektim videoyu ama videoyu koymamış nedense.
Ne güzel çektik ya.
Çekmemiş.
Gitti sildi durdurdu ya.
Aynen. Yani videoyu şey olmamış yani.
Bu ilk de değil.
Ne ilk de değil lan daha.
Önceden de silmişim.
Yo, silme değil kanka. Bak şöyle oldu.
Arkadaşlar ben önceden uyarayım. Bir sürü sorun yaşayabiliriz. Yani bu Batu.
Arkadaşlar bu arada hep Minecraft çekmeyeceğim. Hani başka oyunlar da çekeceğim. Şimdi maden bulma eşiğindeyiz. Biz bayağı bir kılıç falan yapmıştık. İşte aptal kafamız. Yanlışlıkla sildim ben onu. Ve gece oluyor. Ben bir yatayım. Minecraft'ta çok şey var ya yapacak. Daha eve kırı açacağız ya. <laughs> Heh, tamam uyuyalım. Oğlum bu arada benim skin nedense Steve. Hani benim normalde Apple olması ya, hani siyah beyaz olması lazım. Bu arada Beşiktaşlı değilim arkadaşlar. Hani siyah beyaz skinden dolayı Fenerbahçeliyim. Ben sarı lacivertli o skin. Sonradan güncelleşmiş. Nedense oğlum ne yapıyor? Ha. Şimdi biz bir maden arayışına girelim.
Sen söylemedin, ben söyleyeyim. Korku filmi de herhalde yakında çekeriz.
Ne korku filmi lan?
Yükleyebiliriz.
Korku oyunu abi. <laughs>
Korku oyunu ya işte, korku oyunu korku filmi aynı şey.
Oğlum o oynanıyor.
Tamam işte arkadaşlar siz anladınız. Batu'yu takmayın.
Korku oyunu da şey tabii ki de Outlast. Hani oynamadım ben o oyunu.
Sizin istediğiniz bir oyun varsa, çekebileceğimiz bir oyunsa oynarız.
Oğlum daha 7 abone var lan.
Yorumlara yazmanız yeterli.
Daha ne? Oh düştüm. Daha 7 abone var. Kendi kafamdan video çekeceğim. Bir bin abone olduktan sonra falan. O zamana kadar. O yumurta.
Siz de üşenmeyin. Abone olun. Adam olun.
Bizi de delirtmeyin. <laughs> Şaka yaptık tabii ki de. Biz adamı tehdit etmeyiz. Değil mi kanka? Niye tehdit edelim lan çocuklara?
Şunları şöyle koyalım. Tamam, güzel oldu. Burada maden vardır inşallah.
Ya beraber çekseydik iyi olurdu aslında ya. Beraber oynasaydık.
Arkadaşlar biz uğraştık ama bir türlü nedense hani aynı yerde olamadık. Hani bu yüzden Caner var zaten.
Birbirimize bağlanamadık diyecektim herhalde.
Aynen. Birbirimize bağlanamadık. Hani düşündüğünüz şey değil. Hani Minecraft'a bağlanamadık. <laughs> Oğlum burada maden yok mu? Bir bok yok.
Sen nereye geldin böyle ya?
Oğlum daha çıktım ya, görmedim mi? Kör. Oha. Aa şurada bir maden var. Oğlum bir de evi kaybetmeyelim de. Ama onu düşünmedik. Düşünemedik. Oh. Bir hayal kırıklığı şimdi. <laughs> Neyse buradan kazmaya başlayalım kanka. Ya da buradan başlamayalım. Bir yer bulalım. Ah şurada.
Ezan okunuyor.
Allah. Oh. Düştüm. Oha örümcek. Skeleton var. Aman tanrım. Gel lan buraya sen de kanka.
Kanka çok bağırma da hani küfür falan etme.
Ya küfür mü ederim kanka? Ben ne zaman küfür etmişim? Vurma lan vurma. O babayın ağzına. Ha öldüm. Mal. Şu tavuktan yiyeyim ben. Şöyle koyalım. Aa, bununla kırılmıyordu değil mi? Demirleri alalım. Demirleri sömürelim. Tamamdır. Tamam iyi. Madenin içine bir de gece oluyormuş. Ne taraftan gidelim? Şu taraftan gidelim. Ah Creeper. Gelme lan buraya. Ana. Ah canım böyle. Aa barutu gelmedi nedense. Şuradan demirimize. Bir tane mi lan? Bir tane demir vardı. Caner konuşmuyor kanka. Şöyle bir tane. Şöyle bir merdiven yaparak ilerleyelim.
Sen şimdi maden mi arıyorsun? Buldun mu?
Bu maden arıyoruz tabii ki. Hayatta kalmak için maden aranmalıdır. Minecraft'ta daha doğrusu.
Bağırma lan milletin içinde.
<laughs> Allah cezanı vermesin.
Tabii ki de vermez.
Sen de bana bir paso fırça atıp duruyorsun lan.
Kanka ya evde fırça yap ya. Ne olacak?
Allah belanı. <laughs> Oğlum lan burayı terk et lan. Bu madenin kökü mü kurudu? Oğlum maden yok la ortalıkta. Ses de yok.
<laughs>
Ne oldu lan? O ne? Oğlum o ne lan?
Allah'ım ya. <laughs>
Bizden bir şey gördük de onu görüyoruz.
Ne yazmış bir de bunu yazmış.
Oğlum maden yok la. Oğlum maden. Maden gel.
Kanka şunu okusana.
Ne yazıyor lan?
Sessiz oku.
<laughs> On fazla değil bir dakika. Sen ne diyorsun ben? <laughs> Oğlum şöyle aptal aptal şeyler gösterip durma ya. Video çekiyoruz. Ekmek paramızı yapıyoruz.
Ben bir şey mi gösterdim ya?
Sus lan. Alırım onu ayağımın altına.
Allah Allah.
Oğlum maden yok la. Ay babanla lan. Ay bu kadar da olmaz ama bu kadar da şanssızlık. Ben çıkıyorum ya. O, lan. Lan anan. Ne vuruyorsun lan? Arkadaşlar bazen Caner de video çekebilir. Onu da diyeceğim.
Yok yok sağ ol.
Hani niye lan? Oğlum hani korku oyunları falan. Belki ben olmadım.
Senle çekerim. Tek çekmem.
Vay kankasını düşünüyor işte. Gördünüz arkadaşlar, kankasını düşünüyor. Spoiler, o zombi. Lan bir git mal. Oha. Lan seni öldüreceğim diye masum bir yarasayı öldürdüm. Oha. Zombi. Lan hoş öl.
Şu an çok sinirliyim.
Oğlum akşam olmuş o değil. Neyse dur. Şu üstlere çıkayım, bir şey yoksa ben buradan kaçarım.
Oha. Lan Allah kahretsin ya. Madende adam gibi bir şey yok, bir bok yok ya. Oğlum ev nerede hatırlıyor musun sen?
Hayır.
Allah kahretsin.
Ama en son şuradaki dağa çıkmıştın sen.
Ya da bakalım yine açılan da. Sonra.